e, ee, ne demiş İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Bakan eee çeşitli terör örgütlerine mensup 557 kişi çalışıyor. Bak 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 557 terör örgütü yani 86 bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırakıyor. Bakın e, bu ilk değil yani bu Sayın Bakan'ın e, yaptığı ilk e, değil, onlarcasını yaptı. Bu bakan, e, dün itibariyle ben aslında cevap verecektim. Hatta ilk gün bile cevap vermeyi düşündüm. Yok dedim bekleyeyim, dünü de bekledim. Niye? Yani şimdi ülkede, sokakta gezen ya da bir kurunda çalıştığınızı bildiğiniz... 557 tane terör örgütü üyesi var diyeceksiniz. Bekledim ki herhalde gelip onları alacaklar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Öyle ya. Terör örgütü üyesi ise gelip tutuklayacaktır bunu. Yalana konuş, iftirayı at, köşene çekil. Bu yani hem meclisteki eee tutumu, tavrı. Bu arada kimse gelmedi yani. Siz de duymadınız herhalde. Meclisteki tutumu, tavrı. Davranışları, Kavga etme biçimi, e, psikolojik ruh hali, yüz ifadeleri e, açısından ben buradan çağrı yapıyorum. Gerçekten çağrı yapıyorum. Ciddi bir öneride bulunuyorum ve bu önerim ciddiye alınsın istiyorum. E, sağlık kuruluşları, bağımsız sağlık kuruluşları e, gelsinler ve bu psikolojisi ciddi şekilde bozulmuş e, sayın bakanla ilgili bir analiz yapsınlar. Çünkü Türkiye'nin bu kadar önemli bir kurumunun başındaki insanın psikolojisi bu haldeyse bizim e, kadim kurumumuz İçişleri Bakanlığımız tehlike altında demektir. Yani bu şekilde itamda iftirada bulunan bir insan daha önce de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dair saçma sapan hamleleri olmuştur. Sizler de şahitsinizdir. Hadi bunları bir kısmen normal karşılıyorum.